Ömer Duman mı? <laughs> Az siktir. Serbest bırakacaklarını düşünemediler o herifi.
Başını eğip insanların unutmasını sağladı.
Yakında insanlar hatırlayacak. Kendi mahallelerinin caddelerinde gördüklerini anlayacak. Ticaret için kötü olacak.
Peki ne yapacağız Oğuzhan?
Eski bir dost gibi davranacağız ve oyalayıp şehirden uzak tutacağız, tamam mı? Güneye yayılma hakkında konuşuyorduk değil mi? Kocaeli şehri yirmi dört ayar altın gibi bu maşallah günlerde. Kolombiyalılar, Meksikalılar, az siktir. Hatta o Suriyeli mülteciler bile bazı işlerde kendilerine iyi pay çıkarıyorlar ha.
Ama her şey uyuşturucudan olsa hiçbir camia öyle bir boku ellemez.
Zaman değişiyor. Düşmanlarımız malı götürürken camialar arkalarını dönüp gidemezler böyle. Yani bu pis işleri yaptıracak birini şehre yollamamız lazım. Komşu da pişer, bize de düşer, anladınız mı? Kiminle görüşüyorsun orada?
Recep Taş'tan sümsük avukatın teki. Ömer'i nasıl kontrol edecek?
Gerek yok ki. Sadece şehirden uzak tutmamız lazım. Başlangıçta biraz nakit para veririz, tamam mı? Birkaç ay zaman tanırız. Sonra hallederiz. Önce bir ziyaret edelim ama değil mi? Ne yapıyor görelim.
Hey millet, hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Ben Recep, Recep Taş'tan ve şey, e, sizi buluşma yerine ben götüreceğim. Adamlarla konuştum ve gelecekteki <laughs> iş olanaklarına açık olduklarını söylediler. Yani işler yolunda giderse hepimiz için, evet hepimiz için aslında iyi olur. Pekala, buluşacağımız adamlar kardeş, tamam mı? Pilot olanla işimiz yok, bizim işimiz ötekiyle. Pekala, helikopterimiz geldi. Şimdi şöyle yapıyoruz. Açık alanda hızlı bir takas istiyorlar, tamam mı? Harika. Hadi bakalım, sizde bu iş.
Her şey hazır mı?
Yüzde yüz saf A sınıfı Kolombiya malı dostum.
Görelim bakalım.
Önce paradan haber ver.
Sadece iki yüzlükler kullanıldı.
Sanırım anlaştık kardeşim. <laughs>
Siktir. Devam et, gazla gazla. Kafamı bir anlığına şu siktiğimin binasından çıkarıyorum ve gördükleri yerde ağzıma sıçıyorlar.
Git biraz uyu.
Sen ne yapacaksın?
Yarın ofise geleceğim. Bu işi nasıl halledeceğiz orada düşünürüz.
I'll count to ten before I tear your ass up.
Merhaba Oğuzhan.
Ömer, Ömer. Uzun zaman oldu.
Evet, evet Oğuzhan.
Biliyorum biliyorum duygusallığına yenik düştün. on beş yıl. Daha dün gibi hatırlıyorum.
Evet, ne çabuk geçti.
Hey, aileye zaman ayırmak kolay değil ama aile kendi kendine bakabilir değil mi? Anlaşma nasıl geçti? Beyaz altın doldurdunuz mu her yere?
Bak Oğuzhan, tuzağa düştük. Anlaşma bir tuzakmış. Hakan ve Latif öldü.
Lan dalga mı geçiyorsun Ömer? Para hala sende mi oğlum?
Hayır Oğuzhan, para bence değil.
O benim paramdı Ömer. Benim param! Beni kandırıyorsun Ömer. Bilirsin ben kandırılacak bir adam değilim.
Sakin ol Oğuzhan. Paranı ve kokainini geri getireceğim. Kendi adıma söz veriyorum. Ve bu işin sorumluları kimse taşaklarını kopartıp sana postalayacağım.
Hey biliyorum aptal değilsin Ömer ama uyarıyorum. Ben de aptal değilim. Başkası olsaydı çoktan ölmüştü. Dostum olduğun için, anılarımız olduğu için buna izin veriyorum.
Bak Oğuzhan, söz veriyorum.
Seni sonra ararım.
Git biraz uyu. <laughs> Bütün gece bu sikik koltukta oturup bir şey düşünmeye çalıştım. Büyük sıçtık gerçekten. Yandık amına koyayım. Bak bu barbarlar gelip kafamı koparacaklar. Bu, <laughs> bu saçmalık. Ben bu yüzden mi hukuk okulunda kıçımı yırttım? Ne bok yiyeceğiz amına koyayım.
Önce bir sus, otur ve rahatla. Sana ne yapacağımızı söyleyeceğim. Sen bu kokaini alanı bulacaksın ve ben de onların kellesini kopartacağım.
Bu, bu süper bir fikir. Bu harika bir fikir. Bir düşüneyim, bir düşüneyim. Ah, emekli bir albay var. Albay Cem Koca. Bu satışı ayarlayan adamlardan biriydi. Şehirde iyi tanınan biridir, tamam mı? Dinle şimdi. Lüks yatında kıyıda bir parti veriyor, tamam mı? Ve Kocaeli'nin bütün büyük isimleri orada olacak. Beni de davet ettiler tabii ki. Ama sikseler buradan dışarı kafamı çıkarmam amına koyayım.
Senin ağzının yayını sikeyim. Ben giderim tamam.
Hop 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 bir saniye. Bak seksenleri ben de severim ama bu bir kerane ya da pavyonda yapılan bir parti değil, tamam mı? Demek istediğim yanlış sebeplerden dolayı gözleri üzerine çevirebilirsin.
Ne var lan üstümde?
Tamam bak şöyle yapalım. L C Waikiki'ye git ve benim gönderdiğimi söyle. Adam bir şeyler verir sana. Tamam?
Tamamdır.
Tamam mı? Hadi git.
Kim olduğunu sanıyor lan bu adam? Şimdi bir salak gibi giyinip onlarla takılmak zorunda mıyım yani? Üstümdekilerini sevmiştim.
Hey, thanks, man. Well, excuse me.
Hmm, motor fena.
Olamaz motorum.
Merhabalar. Sanırım Recep Bey'i temsilen geldiniz. Umarım sağlığını etkileyen bir şey yoktur. Muayene iyi gidiyor mu Bay?
Ömer Duman. Recep çok pimpiriklidir.
<laughs> Çok güzel, çok güzel. Ya siz?
Ben sadece payımı istiyorum.
Ah, çok talihsiz koşullar oldu hepimiz için. Tabii ki kendi tedarik zincirimi kurdum. Çok tatlı bir etken, zaman alacak biraz. Sonra konuşsak daha iyi olur. Bu arada kızımla tanıştırayım. Lara! Karamelim benim. Ben gerekli yükümlülüklerimi yerine getirirken sen de misafirimizle ilgilenir misin?
Tabii ki babacığım.
İzninizle.
Lara mı?
Zamanla alışırsın. Neyse, seni bazı konuklarımızla tanıştırmamı ister misin? Şu bizim milletvekili Hüseyin Çaltı, yanındaki meşhur silikonlu artist Cazibe.
Ve bu arada eşim Canan ile tanıştın mı? <laughs> Neyse, tatsız konulara girmeyelim. Bu arada bu Cazibe.
Ve oradakiler de Kocaeli'nin ünlü iş adamları. Her zaman daha da büyürler.
Adamın üstüne bir atladım. Sonra da onu tekerlekli sandalyeye teptim.
<laughs> Bu çok iyiymiş. Ama benim aradığım en önemli şey arazi.
Şurada havuz başındaki de Murat Akar. Facia grubun vokalisti.
Eğer bir kadın şiddetli bir şekilde ağlıyorsa yanına yaklaşırım, saçını okşar, gözlerine bakar ve ona mangoda indirim varmış derim.
İktidarsız. Ve Tamer Vurgun. Orada uzanan terli sünger bezi de babamın sağ kolu Gürkan. Ve diğeri Levent Çağlar. Ve entelektüel film yönetmeni Mehmet Emin Artçı.
Daha sonra o şerefsiz köpek balığı gelip adamın daşşaklarını koparıyor. Bütün erkekliği elinden gidiyor. Ha siktir, daha önce böyle bir şey görmedin değil mi?
Albay! Eski partilerin hiç bu kadar zafer kokmamıştı. <laughs> Geç kaldığım için herkesten özür dilerim.
Aa, önemli değil dostum. Nasıl gidiyor?
İşlerimiz bayağı zorlaşıyor. Barbarlar kapıda. Birinin dostuna hediye verirken diğerinin dostunu yok etmek gerekiyor kardeşim.
Şu bağıra çağıra konuşan da kim?
Burçin Direnci, Kokain Bey derler.
Lara!
Aa, arkadaşımı şehre götürecektim. Başka zaman Burçin. Hadi gidelim buradan. Beni akademi kulübe götür.
Burçin, bana sorarsan...
Babam için mi çalışacaksın?
Olabilir.
Zengin ve güçlü bir babaya sahip olmak zor iş.
Sonra görüşürüz yakışıklı.
Elbette görüşeceğiz.